Arkadaşlar bugün annemden izinsiz ben bütün paralarımı harcayıp kardeşime oyuncaklar alacağız.
Ne çekiyor?
Başlayalım mı? Bir tane bir oyuncak. Bebekler için böyle sallanıyor bir oyuncak. Bu da kaplumbağalı aile oyuncak. Böyle kaplumbağanın şapkası var.
Nasıl o beşik?
Ee, Beğenmedim.
Yatak.
Beğenmedim.
Beğenmedin mi?
Şapkası böyle mi?
Ee, senden habersiz kardeşine karışıklarla oyuncak bakacakmış.
Öyle mi?
Bu böyle.
Tabii.
Kumbarasından.
Tabii kumbarasında.
Bu, bu üçlü
Ama çok para tutar Ayşe. Ya hepsini verirsen kumbaradaki de paraları.
veririm. Bu dörtlü de şurası kopmuş.
Verir misin?
Ama bunun da ikili, bunun buraları da vardı ama yok.
Kardeşine feda olsun değil mi?
Bence sen kardeşine oyuncak değil de kendine bakıyormuşsun gibi.
Az kendi oyuncakları.
Gelin gelin.
Ha bu tırtıldan alacak mıydık?
Hı? Evet ama geç indirimdeydi, sonra alalım.
Böyle tırtıl. Ee, bunun daha renkleri de var.
Evet.
Bakabilirsiniz böyle. Turuncuyla sarı var. Bu en başlarında olan. Evet, böyle timsahımız var. Çalış, e, böyle bir timsahımız var. Onun diğerleri de var şöyle. Konili de var.
Şu beşiğe bakalım bir. Tamam beşiğe bakalım bir.
Hı hı.
Böyle e, şöyle ponimiz de var. Yengeçimiz de var.
Hadi beşiğe gidelim Ayşe.
Böyle de var. Şimdi şunlara bakalım bir. Bunlara bakmayalım, onlar. Böyle şeyler. Tırtıl gibi. Böyle elleri böyle bir şeyler olabiliyor bakın. Böyle. Ayakları bile olabiliyor.
Tamam. Hadi beşiklere şeye bakalım. Beşiklere gidiyoruz yürü.
Şey, bu da çok tatlı bir şey. Bütün renkleri var. Gelin. Oyuncakları tanıtmaya. Böyle bir şeyimiz var.
Hadi beşik. Annem beşiğe bak bekliyor.
Bir şey bakalım, bir, bir şey daha bakacağım.
Bakabilirsin.
Bu da robot gibi bir şey. Bir yastık, bir piyano. Bu da bir telefon.
Koş annenin yanına koş. Ben koşuyorum koş.
Tamam, bekleyin. Gördünüz mü? Böyle bir telefon. Bunun burada boşu da var.
Ayşe.
Böyle bir de kendi kedilisi.
Koş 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 koş.
Bir şey diyeceğim. Bence senin beşiği kardeşine verelim, sana alalım. Senin beşiğin hangisi bunlardan?
Benim beşiğim bunlardan.
Evet, işte bu.
Bu.
Evet, ama sen sığmıyorsun artık buna.
Evet, bunu yatsam bile sığmam hiç.
Evet, artık boyun sığmıyor buna. He? Ayşe'ninki bu sanki büyük mü Ayşe'ninkinden? Allah Allah.
Ben bebeğim.
Ha, bir tık büyük, evet geniş.
Değil mi? Baksana. Biraz geniş gibi.
Evet.
Bu da evli bir yatak, evli.
Evet, biraz geniş.
Öyle.
Evet, böyle bir şey de olabilirdi ama Ayşe nereye koyacağız bunu?
Ama Ayşe'nin boyu uzun olmaz.
Sana...
Bu, bu bir evli yatak değil.
Evet.
Ay, burada beşik varmış. Dandini dandini bebiş için.
Hadi aşağı gidelim. Hadi Ayşe'cim.
Merhaba arkadaşlar.
Oyuncakları mı inceliyorsun? Ne onlar?
Bunlar bu köpekle
Bakayım.
ee, şey kalantra
Ha, köpekli kalem tıraş.
var. Burada da bir tane köpek var. Aa, burada kedi var. Köpek mi kedi mi?
Hı hı. Hadi annenin yanına doğru yürü bakalım.
Burada böyle kremili bir silgi.
Gel annenin yanına bakalım be.
Tamam, durun hemen geleceğim. Bakın burada da böyle silgi.
Koş.
Hadi çabuk koşun koşun. Yes, biz geldik.
Yok mu?
Aa. Gelin gelin şuraya bakalım. Kedili bir avokado. Şurada da var ama birazcık. Hadi annemin yanına gidelim. Gelin suluklara bakalım. Ne? Kutu normal bir kutu. Şöyle desemi çiçek. Desemi. Şurada birazcık daha var. Bakabilirsiniz şurada. Ne buldum? Bunun desemi şöyle kar, çiçekler ve bisket. Şu neymiş? Kutu. Yılbaşı kutusu da var. Gel suluklara bakalım. Bu çok büyük suluk.
Hangisiydi senin suluğun?
Kilitlenebiliyor. Hangisini? Benimki bu. Şu benim suluğum.
Evet, öyle bir şeydi doğru. Hadi gidiyoruz Ayşe.
Ay.
Bir de karşıya bakalım. Alacağım şey orada var mı?
Burada da kar küreleri var. Böyle.
Bir kar kuleleri. Ay şurada bir bardak gördük. Şurada bir bardak gördük. Hadi gel. Bak şurada yılbaşı, küçücük bir yılbaşı ağacı var. Hadi çabuk gel. Annemiz nerede? Kayboldu. Annemiz nerede?
Yok, kaybettin. Yok. Yok.
İşte burada. Gelin birazcık da dışarılara bakalım. Şimdi e, siyahları basacağız. Yanımıza bak beyazlar birleşik olduğu için onlar var. Hadi bir, iki, üç. Yapamadım o zaman beyazlardan. Yapamadım beyazlardan hala. Yapamıyorum. Bu taraftan gelin. Durun durun durun. Ben kayboluyorum. Ben gidiyorum. Geliyorum. Çok korkunç. Siz de gelin. Çok korkunç. Çok korkunç. Çok korkunç. Benim bir tek ayakları basacağım. Şimdi parka geldik. Parkta oynayacağız.
Koş.
Koşalım.
Hoppa. Nereye nereye? Seksek.
Şimdi sayı sayalım. Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz.
Evet. Hadi diğerlerine koş.
Salıncak.
Hay salıncağı boş ver. Salıncağı boş ver. Hadi diğerine. Nereye? Geç buradan geç. Ha yap onu. Hadi yap bakalım yapabilecek misin? Yap. Oradan oh, hayır hayır. Hayır oradan değil. İki ellerini buraya koyabilir misin? Koy bakayım bir. Ha. Evet. Ama öyle kendini kaldırarak gelmen lazım. Kendini kaldır. Yapamaz mısın? Tamam hadi o zaman yürü koş. Koş diğer tarafa. Koş diğer salıncağa.
Ben bunu şöyle yapılıyor.
Şey. Koş şuna koş koş koş.
Bu.
Kay bakalım. Kayman lazım. Gel salıncak Ayşe. Nasıl? Nasıl?
Hadi Ahmet Aras.
Hadi koş bir daha yeşile.
Hangisi?
Buna.
Asya bak geldi abiyle.
Dokuz.
Kay bakalım Ayşe. Orada mı kayacaksın? Kay. Kay bakalım.
Bundan hiç kaymadım.
Evet. Koş bir daha. Arkadan diğer taraftan git. Hoppa. Hadi son kez.
Şimdi,
Ha bir de onu yap, sonra seksek yapalım.
şimdi, şimdi bir tek pembelere bak.
Gidelim. Hadi bakalım seksek seksek seksek.
Buna gelecek.
Seksek.
Yeşilde. Defne ben sonra sen bileceksin.
Başım döndü. Ben sekseğe gidiyorum.
Bekleyin.
Hayır. Ben senden önce yapacağım. Bu kadar mı yavaş hızlı yapıyorsun?
Hazırım.
Yap bakalım hadi.
Hayır olmadı.
Heh.
Sen istiyorsun ya.
Ya yeter. Hadi gidelim. Koş bakalım. Koş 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 annenin yanına.
Donat yemeye gidelim mi?
Ne yapmaya?
Donat.
Hadi ye bakalım.
Hadi gelin. Aa,
Of yoruldu, yoruldu.
Yoruldun mu? Meyve suyundan da iç birazcık.
Ne yaptı oradan? Nasıl koştu yakalayamadım.
Gördüm sizi, hiç durmadınız. Koştur Allah koştur. Eğlendin mi?
ben sallandım.
Ha, orada salıncak vardı.
Öyle mi?
Ablaların yanında oturdu, sallandı orada.
Hmm. Nasıl, donatını beğendin mi?
Dayandım.
Yoruldun artık.
Evet.
Hadi bitir.